on üçüncü Bölüm. Bir gün Mekke'ye meşhur bir kahin geldi. Eldeki yüzdeki izlerden manalar çıkaran bir kişiydi. Herkes çocuğunu götürüyor, gösteriyor, söylediklerini can kulağıyla dinliyorlardı. Ebu Talip de yeğeniyle birlikte gelmişti. Oraya gelişleri bir tesadüf müydü, yoksa Ebu Talip yeğeninde gördüğü ve günden güne belirgin hale gelen üstün vasıfları anlatarak adamın neler söyleyeceğini mi merak ediyordu? Bu konuyu bilmiyoruz. Adamın etrafı arı kovanı gibiydi. Haşimoğullarının büyüğü Ebu Talib'in de yanında bir çocukla geldiğini gördü. Derhal yanındaki çocukla ilgilenmeyi bırakarak Ebu Talip'lere döndü. Döndü ama yanındakiler onu kendi haline bırakacağı benzemiyordu. Her taraftan sesleniyor, kendileriyle meşgul olmasını istiyorlardı. Ebu Talib'in getirdiği çocuğu gösterin bana. Canım Ebu Talip kaçıcı değil ya, bir defa benim işimi bitir. Ama onun yanındaki çocuğun bir başka hali var. Anladık ama şu bizim işimizi de yarım bırakma. Ebu Talip adamın birdenbire yeğenine döndüğünü ve diğerlerinden el çektiğini görünce bir zararı dokunuverir diyerek yeğenine döndü. Hadi oğlum sen eve git dedi. Adam ikide bir Ebu Talip nerede deyip duruyordu. Bu arada onu gördü. Neredesin ya Ebu Talip? Görüyorsun ki buradayım. Hani yanındaki çocuk? Eve gönderdim. Adam yerinden kalktı. Ebu Talib'in kolundan tutarak onunla birkaç adım yürüdü ve fısıldadı. Dikkat et o çocuğa. İyi bil ki o alelade bir çocuk değildir. Büyüdüğü zaman da alelade bir insan olmayacaktır, dedi. Ebu Talib'in gözlerinin içine baktı. Yemin ederim, tekrar tekrar yemin ederim ki sözlerim çıkacaktır, dedi. Şam yolculuğu. Fil hadisesi üzerinden on iki yıl kadar geçti. Her yıl yazın Şam, kışın Yemen taraflarına seferler düzenlenir. Kervanlar gönderilir, ticaretler yapılırdı. Ancak yol hiçbir zaman tehlikesiz olmazdı. Haram ayların haricinde yapılan yolculuklarda günün yirmi dört saatinde yapılması muhtemel bir baskına karşı hazırlıklı bulunmak lazımdı.
Ayrıca kervanın gidiş ve gelişinde düzeni sağlamak, konuş ve göçüşü ayarlamak, yolda rastlanan kabilelerle görüşüp onların desteğini temin etmek için bir reise ihtiyaç vardı. Bundan dolayı Kureyş'in içinde sözü geçen, hatırı sayılan bir büyüğü kervanda bulunur, yanına da yeter derecede silahlı adam alırdı. Bu yıl kervan reisi Ebu Talip heyecanlıydı. Çünkü ticaretle meşgul olan herkesin kervanda az çok hissesi vardı. Mekke'den çıktığından itibaren aşağı yukarı iki ay sürecek olan bu yolculuk esnasında kervana gelebilecek her türlü tehlikeden sorumlu olacak kendisiydi. Ayrıca dört yıldır bir gün bile ayrılmadığı sevgili yeğeninden uzak kalacağını düşünüyordu. Önce onu da beraberinde götürmeyi düşündü. Fakat bugüne kadar kervanların bir sürü çapulcuyla karşılaştığı, soygunların yapıldığı bilinen bir gerçekti. Bunları düşündükçe onu götürmek, bile bile tehlikeye atmak gibi geliyordu ona. Bu arada yeğeninin bakışları da gitme arzusunda olduğunu hissettiriyordu. Onun yüzüne bakınca masum bakışlarına dayanamıyor ama bu yolculuğa dayanamayacağını, çok rahatsız olacağını düşündükçe ayrılığa katlanmayı daha doğru buluyordu. Ebu Talib'in içinde bu çalkantılar ayrılık gününe kadar devam edip durdu. Kervanın yola çıkacağı sabahtı. Kardeşleri Ebu Talib'i yolcu etmeye gelmişlerdi. Günlerdir hakkında düşünüp durduğu yeğeni de bir köşede duruyordu. Gitme veya kalma hususunda şimdiye kadar tek kelime söylememişti. Ebu Talip, bütün hazırlıkların tamam olduğunu görünce kardeşleriyle vedalaştı. Çocuklarını, nihayet nur yüzlü yeğeninin yanaklarını birer birer öptü. "Sizi Allah'a ısmarladım." diyerek devesine bindi. Bu arada Nur Muhammed'in ilerlediği ve devenin yularını yakaladığı görüldü. Masum gözleri amcasına çevrildi. "Beni de yanına al amcacığım. Beni bırakıp nereye gidiyorsun? Kime bırakıyorsun beni?" Kendini zor tutan Ebu Talib'in artık tahammülü kalmamıştı. "Hadi bin bakalım. Seni de götüreceğim." Kardeşleri buna razı olacağı benzemiyordu. Şu kadarcık yavru yolun zahmetine nasıl katlanır? Hem sen yolun tehlikelerini, zahmetlerini bilmez bir kişi değilsin.
Ama ben de ona dayanamayacağım. Çocuğu bile bile tehlikeye atamazsın. Ebu Talip yeğenine döndü. Bak, amcaların, halaların ne diyor, dedi. Dedi ama o devenin yularını sımsıkı sarıldı. Gözleri nemliydi. İsteğinde ısrar ediyordu. Ebu Talip tekrar onlara döndü. Götürüyorum, dedi. Olmaz ya Ebu Talip. Razı olmuyoruz. Vallahi kararım kesin olarak vermiş durumdayım. Artık onu hiçbir şekilde kendimden ayıramam. Daha sonra elini uzattı. Sevinçle uzanan eli tuttu ve devenin üzerine aldı ve beklemeden yürüyüş emrini verdi. Kervan ağır ağır yola çıktı. Eller sallandı. Muhammed'e iyi bak ya Ebu Talip. Selametle gidin ve dönün. Raşiden Methiyya sesleri birbirine karıştı. Güneş tepelerine doğru tırmanırken birkaç vadiyi geride bırakmış olan kervana ilk mola verildi. Kızgınlık geçinceye kadar burada kalacak ve daha sonra yola koyulacaklardı. Nasıl yavrum? Yoldan hoşlandın mı? Seninle beraber olunca hoşlanıyorum amcacığım. Oturdular, birkaç hurma yediler. Ebu Talip bir örtü serdi. Hadi uyu yavrum, dedi. Sen amcacığım? Ben de kervanı bir gözden geçirip yatarım. Daha sonra rahatlık dileyerek ayrıldı. Devesini çöktüren bir tarafa serilmişti. Ebu Talip nöbetçi dikmeye lüzum hissetmedi. Çünkü harem sahasındaydılar. Bu sahanın içinde bulundukları müddetçe saldıran olmazdı. Dönüp geldi. Çökmüş olan deveye sırtını verdi ve oturduğu yerde uyuyup kaldı. Uyuyor musun amcacığım? Ebu Talip yeğeninin tatlı sesiyle uyandı. Etrafına bakındı, herkes ayaktaydı. Kendini bekliyorlardı. Hemen kalktı ve devesine bindi. Yeğenini terkisine aldı. Yürüyün, dedi. Yürüyüş başladı. Güneşin tesiri azalmıştı. Nefes alınabilecek bir sıcaklık vardı. Gitgide latif bir serinlik başlayacaktı.
Güneşin batması yolculuğu daha neşeli bir hale getirdi. Yahut yolcular yorgunluğu unutabilmek için neşelenmek istiyorlardı. Şiirler, şarkılar okunuyor. Şiirlerin temposuna ayak uydurabilme çabasıyla didinen develer koşar adımla gidiyorlardı. Zaten yol genellikle sabahın erken saatlerinde ve gece vakitlerinde alınabiliyordu. Bu arada yolcular arasında türlü sohbetler yapılıyor, geçmişteki hatıralar dile getiriliyordu. Ebu Talip başını omuzuna dayayıp uyumaya hazırlanan yeğenini de rahat ettirmek üzere kervanını durdurdu. Nöbetçiler tayin edildi. Kervanın halkı istirahate çekildi. Ebu Talip gözlerine çöken uykuya yol vermek üzere yeğeninin yanına serilip yattı. Sabahın erken saatlerinde yükler develerin sırtına yerleştirildi ve yine yolculuk başladı. Şiirler ard arda sıralandı, şarkılar birbirine eklendi. Güneş iyice kızmadan yol almak içindi bunlar. Musikiden pek hoşlanan, diliyle söylemese bile şarkının temposuna göre ağır yahut süratli, hatta koşar adımla giden develer kumlara bata çıka yol alıyor, üzerlerindeki yolcular sarsıla sarsıla gidiyorlardı. Uzakta bir tepe görünüyor, o aşılıyor, ikinci, üçüncü tepeler gerilerde bırakılıyordu. Her taraf kum, her taraf çıplaktı. Her an alabildiğine hararet boşaltan güneş, böyle bir sahrada yakaladığı bir insanı çatlatabilir. Susuzluktan deliye döndürebilirdi. Yüzyıllardır bu kumlar Allah bilir kaç bin defa bu güneşin acımasız harareti karşısında ateş parçasına dönmüşler. Üzerlerine basan nice yolcunun kanını beynine sıçratacak kadar kızgın hale gelmişler. Daha sonra gecenin serinliği çökünce soğumuş, üzerlerinde yatanları bile üşütmüşlerdir. Yolculuk ilerledikçe yüzler tozla örtülüyor, İçeriden yükselen harareti söndürmek üzere kırbalardaki sular azar azar midelere boşaltılıyordu.
Talihsiz bir yolculuk, dedi yolculardan biri. Diğeri onun yüzüne baktı. Ne var, ne oldu? Put almadık yanımıza. Evet öyle ama getiren vardır. Yolculuk telaşıyla ancak ikinci gün hatırlayabildik. Aldırma, bulunur bir getiren. Akşam molası verdikleri zaman Ebu Talip, yeğenini de yanına alarak yüz kişiden az olmayan kervanı gözden geçirmek üzere çıktı. Üçer beşer toplanmış, hurma yiyor, süt içiyorlardı. Birkaç kişi bir deveyi sağmakla meşguldü. Ancak ortada sütün sağıldığı kap yoktu. Doğrudan kumun üzerine sağıyorlardı. Ne yapıyorlar bunlar amcacığım? Göreceğiz. Ebu Talip durumu fark eder gibi olmuştu. Hiç sanem put getiren olmadı mı diye sordu. İçlerinden biri başını kaldırmadan cevap verdi. Kimse de yok. Yeteri kadar süt sağılmış, yerde bir miktar çamur meydana gelmişti. O çamur dikkatle alındı. Sonra elle şekil verildi. Az çok bir puta benzetildi. Orta yere kondu. Daha sonra adamlar onun etrafında başlarını yere koymaya, tapınmaya, garip hareketler yapmaya, el açıp yalvarmaya başladılar. Sağdan soldan bir put yapıldığı duyulmuş, gelenler olmuştu. Otuz kırk kişilik bir kalabalık birikmiş, onlar da bu çamur parçasının karşısında başlarını yere koyarak secde etmeye, etrafında dönüp dolaşmaya başlamışlardı. Her biri aklı başında, sağını solunu bilen kimselerdi. Bu garip duruma acıyarak bakmamak mümkün değildi. Bu adamlar oyun oynamıyorlardı. Ama oyun oynayan çocuklar bile bu hale düşmeye razı olmazlardı. Tapınma bir zaman sürdü. Daha sonra birer ikişer çekildiler. Kimi bir sergi serdi, kimi devesine yaslandı ve derin bir uykuya daldı. Oradan ayrılanlardan bir iki kişi, iki kişi arasında geçen şu konuşmaya kulak misafiri olanlar oldu. İyi ki böyle bir çare bulundu. Adeta susamıştım putuma. En iyisi bir daha kendi putumu getirmemdir. Nedense içim pek rahat olmadı benim. Aslına bakarsan öyle. Ama ne yaparsın ki yolculuk hali. Putlarımız da bizi mazur görürler. Kervan halkının pek çoğunun düşüncesi bu nokta etrafında dönüp dolaşıyordu. Sırt üstü yatıp uyumayı daha uygun bulanla, puta tapmaktan dönen bir başkası arasında şu konuşmak geçti.
Gelsen iyi ederdin. İnsanın içi tazeleniyor. Benim için pek rahat etmeyecekti. Ama neden? Canım görmüyor musun? Deveyi sağdılar. Sütüyle kardıkları çamura düzme put yaptılar. Tapınmaları bitince de bir köşeye attılar. Böyle değil mi? Evet öyle. Ben böyle bir puta tapınmayı düşünmüyorum. Neler söylüyorsun sen? Şu anda işittiğin sözleri. Ama bu doğru değil. Yolculuk hali bu. Bin bir tehlikeyle sarılı günler içindeyiz. Açıkçası bir bela gelebilir. Bu çamura tapınca gelmeyecek mi? Bak bu konuda sen hatalısın. Mekke'de taptıklarımızın hepsi de taş yahut ağaç değil mi? Öyle ama onlar hep atadan dededen kalma ilahlar. Onların karşısında böyle şeyleri hatırlamıyorum. Onlar gerçekten ilah olmasalar babalarımız, dedelerimiz onlara taparlar mıydı? Yarın bizim çocuklarımız da böyle söyleyecek. Söyleyecek. Ama bu işi siz ciddiyetle ele almıyorsunuz. Nihayet elinizin yaptığı bir çamura ilah sayıyorsunuz. Yarın döndüğünüz zaman Hübel ne der? Lat, Uzza, Menat, İsaf, Naile evet bunlar ne diyecekler? Hayır azizim. Mesele sizin anladığınız gibi bir eğlence meselesi değildir. Ya putunu yanında getireceksin yahut böyle laubali hareketlere başvurmayacaksın. Eğer işi baştan ele alırsak, putu buraya taşımamız da öyle değil midir? Biz adıyoruz, biz koyuyoruz, biz taşıyoruz. Sonra kalkıyor ona tapınıyor. Ondan sonra yardım diliyoruz. Söz burada kesildi. Çünkü akıl yürütüldükçe işin çıkmaza girdiği görülüyordu. İlahlar hakkında bilir bilmez konuşup da başa belayı satın almaktansa susmak, işi olduğu gibi kabullenmek daha ihtiyatlı bir davranış olarak kabul edildi. Dördüncü gün. Öğle yaklaşınca verilen molayla yolcular sağa sola dağıldı. Kimi bir ihtiyacı için az çok tenha bir yer arıyor, kimi yük indiriyor, kimi dağarcığından çıkardığı birkaç hurmayı geveliyordu. Hiç düşünülmeyen yahut en az düşünülen develerdi. Yola çıkalı hala devesine bir yudum su, bir torba yiyecek, içecek konusunda en az şikayeti olan, ne verilirse ona kanaat eden, on gün sürecek bir yolculukta hiçbir şey yemeden içmeden dayanabilen varlıklardı. Bu sebeple devesinin açlığını, susuzluğunu hesaba katmıyordu.
Bu arada etrafa dağılanlardan biri elinde güzel biçimli bir taşla geldi. Sevinenler oldu. Artık akşam deve sağmak ve çamur karı put yapmak yerine daha uygun bir sanem bulmuşlardı. Ne de olsa bir insanı doyuracak kadar süt boşa gidiyordu. Belki önceden de bir ilahtı bu. Bu sözü taşın üzerindeki tozları silmekle meşgul olan biri söylemişti. Bulan tek kelimeyle mukabele etti. Belki. Bize bu yolculuk boyunca bu yeter de artar bile. Temizlenen taş, itinayla yüklerin arasına yerleştirildi. Akşam mola verildiği zaman vazife başına çağrılacaktı. Birkaç saat süren kaylule uykusundan sonra yükler develerin sırtına sarıldı ve yine yolculuk başladı. Yine tepeler aşıldı. Güneş tepelerin ardında geçme çabasındaydı ki en önde giden deve çöktürüldü. Üzerinden atlayan adam birkaç adım attıktan sonra kumların üzerinde bulunan güzelce bir taşa sarıldı. "İşte asıl sanem, işte asıl ilah" diye haykırdı. Ve tekrar devesine bindi. Biraz arkadan gelen bir diğeri devesini sürüp yetişti. "Göster bakayım nasılmış" dedi. Baktı. Gerçekten de güzel bir taştı. Tatlı bir rengi vardı. Her tarafı kaymak gibi düzdü. Adamın eli yüklerin arasında dolaştı. Oradan çıkardığı taşa bir daha baktıktan sonra fırlatıp attı. Bu, öğle molasında bulunan ve yolculuk müddetince put olarak kabul edilen zavallı taştı. Kim bilir, belki bir başka yolcu da onu bulacak, tanrı olarak kabilesine götürecek veya bir yolculuk müddetince onun yanında taşıyacak, ona tapacaklardı. Yolculuk günlerce sürdü ve nihayet bir gün sıcağın bastırmakta olduğu sıralarda mola verildi. Gölgesi altına sığınılabilecek birkaç ağaç vardı. İleride bir bina görünüyordu. Daha evvelce buralardan geçenler burada kimselere yüz vermeyen bir rahibin bulunduğunu biliyorlardı. Yine bu yüzü gülmez adamın yanında verdik molayı diyenler eski tecrübelerine dayanıyorlardı. Aydınlığa Doğru isimli programımızın on üçüncü bölümünü dinlediniz.